Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni bir hesap kuruyoruz. Kurduk. Kurdum ama daha kasmadım. on kupa var. on kupa var. Hemen buradan alalım Barley'imizi. Büyücü Barley. Büyücü Barley'i aldık. Şimdi Barley'i aldık. Sonra büyücü Barley'i aldık. Evet. Şimdi dükkana bir bakalım. Dükkanda neler neler varmış. Dükkanda bayağı bir şey var. Dükkanda bayağı bir şey var. Arkadaşlar alıyoruz. Bak ilk o bin altın ve şey bir şeyden alıyoruz. Sevgi kutusu. İlk, ilk sevgi kutusu. beş yazdı. Çok kötü. İkinci sevgi kutumuz. Haydi yine beş yazdı. Neden? Yine beş yazdı. Bugün çok şanssızız. Lan ne oluyor? Bak yine beş yazdı. Aha. Allah belanı vermesin be. Aga be. Hadi. Ender. Süper Ender. Destansı. Arkadaşlar destansı çıktı.
Artık ben gitmiyorum.
Süper Ender. Aga be arkadaşlar. Süper Ender. Deniz.
Ya ben
Arkadaşlar. Ya Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Arkadaşlar neden böyle oldu bilmiyorum ama vermedi. yedi seviye yaptık şeyimizi. sekiz dokuz bin altı bile kalmadı. Şimdi iki elmas mı?
Aha, evet. Altın. Sıfır altın mı? Yuh. Kardeşim hazır vereceğim şimdi. Kaç kupa? Arkadaşlar ben yüz kupa olayım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ilk maçımızı kazandık. yirmi kupa oldu. Hemen hemen şeylimiz. Şeyli diyorum yani itemimiz gelsin. Hemen bir yapalım onu kaç seviye? Bir beş seviye yapalım bunu. İnşallah. Şimdi seni biraz yükselteceğiz. dört beş seviyesin. Sana bunu almak istiyorum ya. Çok güzel bir kostüm. Beğendiğim bir kostüm. Çok güzel değil de. Beğendiğim bir kostüm. E, bu nasıl bir altın? Arkadaşlar yine ikinci maçı kazanıp geliyorum. Arkadaşlar ikinci maçımızı da kazandık. Hemen gideceğim. Mesela savaş topu oynamaya başlayacağım. Alayım şeriye. Hemen savaş topuna başlayalım. Arkadaşlar bu maçı kazanıp geliyorum. Arkadaşlar ikinci maçımızı da kazandık. Şöyle aldım sekiz kupamızı. O iki yarın kim geliyor? Edgar geliyor. Yani daha hızlı maç kazanacağız. Şöyle neler varmış? yüz bingo. Teklifleri yeniden geliyorum. Ay yılı şeyleri gelmiş. Uzaylı ev. Uzay boğası. Bu çok güzel kostüm. Star atı birey.
Very nice to meet you, Sparkles.
Grey. Ve en sevdiğim Karanlık Lord Spike. Arkadaşlar bugün otuz sekiz kupa kastım. Yarın görüşürüz.